Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle bir challenge yapacağım. Ee, çoraplarımı üst üste giyeceğim. Bakalım ne kadar dayanabiliyorum. Onu test edeceğiz. Çoraplarımı hazırlayayım. Bir dakika. Hı, buradayım yani, merak etmeyin. Şu ışığından da nefret ediyorum. O kadar kötü bir şey var ki ama buradayım yani, görüyorsunuzdur beni, bilmiyorum. O kadar çorabı giyeceğime emin değilim ama İnşallah kan giren olmam. <laughs> Allah'ım, ben bu çorabı nasıl giyeceğim? Ben bu çorapları nasıl giyeceğim? Ben anlamadım. Birinciyle başlayalım. Hadi bakalım. Kağıtlı çorap giymeyeceğim. Kendimi yormayayım. Bir tek elim çalışsın, o kadar. <laughs> Evet, birinci çorabımızla başlayalım. Ya ben bunu sabah yapayım bence. Ben bunu sabah yapayım çünkü şu an gece olduğu için ışık yapmak zorundayım ve o büyük ışık patladı, onu açamıyorum. Patladığı için bu ışığı kullanmak zorundayım ve o kadar kötü bir şey var ki ışığı o kadar kötü ki ben bunu en iyisi sabah yapayım. Orada güneş falan olur. Ben en iyisi o zaman yapayım. Neyse, boşuna çektim şimdi videoyu ama yarın gene bu videoya döneceğiz. Görüşürüz. Sonunda ne yapacağımızı biliyoruz. Videomu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bu videoyu beğenme yani e, beğenmeyebilirsiniz de beğenmeyebilirsiniz de bence benim e, şu an yani sizin şeyiniz yani, aman neyse. Hadi bakalım, görüşürüz. Ne yapacağınızı biliyorsunuzdur. <laughs> Ben söylememe, söylememe gerek yok. Videomu beğenip abone olup bildirimleri açmayı ve yorum, kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.